Evet sevgili dostlar, merhaba. Fidelerimizden biber fidesinin son çapasını yapacağız bugün. Geçen hafta yine yoğun yağmurlar olduğu için bu çapayı da zaten istemesek de yapacaktık. Çünkü toprağın zemini sertleşmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fidenin diplerini yumuşatacağız ve dolduracağız. Böylelikle inşallah biberde de son çapamızı yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi çiçeğe yatmış artık. Şimdi biber fidesi odunsu bir yapıya sahip olduğu için bunda budama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben fideye zarar vermemek adına maket bıçağıyla bu fazla dalları alıyorum. Evet. Kopardığımda biraz fideyi salladığı için direkt bu şekilde maket bıçağıyla yapmayı düşündüm. Evet, gördüğünüz gibi çiçeğe yattı artık. Ama yağmur bayağı dövmüş toprağı. Fideyi de bayağı hırpalamış arkadaşlar. Dolayısıyla bu çapadan sonra havaların ısınmasıyla birlikte biber fidelerimizin performansı maksimum seviyeye çıkacak arkadaşlar. Biber güneşi, ısıyı seven bir bitki. Bugünlerde bildiğiniz gibi hava şartlarının değişikliği nedeniyle gece sıcaklıklarının istenilen seviyede olmaması, ulaşmaması nedeniyle fideler biraz geriden gidiyor. Buna paralel olarak da sulamamızı orantılı bir şekilde, dengeli, eşit bir şekilde vereceğiz inşallah. Yine burada da diğer bir fidemiz de aynı şekilde gördüğünüz gibi. Bunu da fideyi böyle yıpratmamak adına maket bıçağıyla yüzeyden çıkan o uzantıları, ek yaprak kenarlarını alıyoruz. Evet, bu şekilde. Birkaç hafta sonra yine sizlerle paylaşacağım inşallah. Bunların performansının ne derece yükseldiğini, formların ne derece maksimum seviyeye geldiğini hep beraber göreceğiz inşallah. Evet, yine aynı şekilde. Zaten bu son dallar verim alamadığı için biraz sararmış ve kendi kendine dökmeye gelmiş. Biz de bu işi biraz daha pratik ve hızlı bir şekilde yapıp fidenin sağlığına kavuşmasını sağlamış oluyoruz. Evet, yine aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten bu yıl maşallah sübhanallah aşırı derecede yağış oldu. Yağış nedeniyle bitkiler kendine gelemedi. Hem yağış dövdü hem rüzgar salladı. Fideler oynadı ister istemez. Ne kadar da çapa yapsak, diplerini doldursak da Hava şartlarından dolayı ilerleme sağlayamadı. Gördüğünüz gibi biberde yapraklarında bu şekilde yağış nedeniyle kararmalar meydana gelmiş. Bunlar zaten kendiliğinden düşer arkadaşlar. Yeni yaprakların ne kadar temiz ve taze olduğunu görüyorsunuz. Çiçeklerle birlikte yeni yapraklar da çıkıyor. Bir de artık ben ilerliyorum, kendime geldim diye kendisi göz kırpıyor bize arkadaşlar. Evet, zirai bir mücadele yapmıyorum bu yapraklar için. Zaten kendisi ilerleyen günlerde düşecekti ama ben buna biraz daha maket bıçağıyla öncülük etmiş oldum. Zaten bunlar ilerleyemeyeceği için kendiliğinden düşecek arkadaşlar. Eğer ki böyle çok hastalıklı durumlarınız varsa zirai ilaçlardan, tarım ilaçlarından ziyade öncelikle bitkinin o hasta olan bölgelerini bitkiden koparıp veyahut da kesip uzaklaştırmamız daha uygun olacak. Eğer ki ondan da çözüm alamıyorsak bir zirai danışmana müracaat ederekten bitkilerimizdeki hastalıkları çözümleyebiliriz arkadaşlar. Neticede bunlar da bir canlı, insan gibi hastalıklar olabiliyor. Ama doğal yöntemlerle bu şekilde eğer ki hasta uzuvları değil bitkiden uzaklaştırırsanız bir daha hastalanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi çapaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Toprağın nemini görüyorsunuz. Bir türlü havalar açılıp da böyle bitkiler güneş yüzü görmediği için sürekli yağış, sürekli yağış. Tam bir ilerleme performans sergi ısınmayla birlikte, mevsim şartlarıyla birlikte fidelerimize bir atılma meydana gelecektir. Evet arkadaşlar, sizlerle elimden geldiği kadar bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de kanalıma abone olarak da bana destek verirseniz sevinirim. Şimdi buradaki fidelerin bazıları boyu küçük. Daha önceki videolarımda ben bunu izah ettim. Bunlar arkadaşlar böceğin kestiği veyahut da kuruyan fidelerinin yerine diktiğimiz fidelerimiz. Toprakta çapalandıkça bir başka kaliteli oluyor arkadaşlar. Şuna bakın, kaymak gibi. Evet, herkese sağlıklı, bereketli günler dilerim. Allah'a emanet olun.